Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, oldukça lezzetli, harika bir kazandibi tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tepsimin tabanını tereyağı ile yağladım. Üzerine 1 çay bardağı toz şekerini her tarafına gelecek şekilde döküp yaydım. Tencereme 1,5 litre soğuk sütümü aldım. Üzerine 1 çay bardağından bir parmak eksik mısır nişastası, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı toz şekeri ve 1 adet yumurta sarısı ilave edip çırpıcı ile güzelce karıştırıp tenceremi ocağa aldım. Dibinin tutmaması için kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Tatlımız koyulaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Hemen içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket şekerli vanilin ekleyip karıştırıp ocağın altını kapattım. Ocağın iki gözünü açtım arkadaşlar. Tepsiyi üzerine aldım. Kremadan 4 kepçe olacak şekilde tepsiye döküp her tarafına yaydım ve çevirerek her tarafını iyice karamelize olana kadar yaptım. Tepsiyi sürekli çevirelim arkadaşlar. Yakmadan karamelize olana kadar çevirelim. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi dibi tutmaya başladı. Hemen şöyle tahta bir kaşıkla güzelce karıştıralım ki her tarafı eşit bir şekilde tutsun. İnanılmaz kolay, oldukça lezzetli bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İstediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi her tarafı eşit bir şekilde tuttu. Bu esnada üzerine kalan diğer kremanın tamamını döküp her tarafına yaydım ve ocağın altını kapatıp oda ısısına gelince tatlımı buzdolabına kaldırdım ve 4-5 saat dinlenmeye bıraktım.
Dinlenen tatlımız servise hazır arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. Bu tarifi yıllardır yapıyorum ve beni asla yanıltmadı. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz kolay, oldukça lezzetli. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimiz servise hazır. Şöyle hemen spatula ile çıkartıp tabağa ters çevirerek bu şekilde servis edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Dibi asla yanmamış, karamelize bir şekilde. Umarım bu lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tatlı tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.